Gülüyor musun? Ne? Ben de bilmiyorum hadi. Ne diiiir? Yapacaksın. Sözlü bırak. Hemen bırak kesinlikle. Efendim hadi. Tamam Tıktı tıktı tıktı. Hop. Olmuyor. Yavaş tut Yavaş bırak böyle. <laughs> evet. Ama yoksa olmazsın bırakırsan yere düşer hadi. <laughs> Hayır tut tut. Hah, salasınız. Oha! <laughs> Öleyim bir tanem. Hadi bırak şimdi. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Bakarak gel, bakarak.